Merhaba arkadaşlar. Özgüven, başarı ve mutluluğun anahtarıdır. Peki, özgüvenimizi nasıl artırabiliriz? Bugün sizlere özgüveninizi güçlendirecek etkili yöntemleri anlatacağım. Hadi başlayalım. Özgüven sadece başkalarının sizi nasıl gördüğünü değil, kendinizi nasıl gördüğünüzü de etkiler. Başarıya giden yolda en önemli yol arkadaşınız özgüvendir. İlk adım, güçlü yönlerinizi keşfetmek. Sizi özel ve benzersiz kılan özelliklerinizi yazın. Bunlar sizin başkalarından farkınızı ortaya koyan yeteneklerdir. Olumlu düşünce tarzı ve kendinizle yaptığınız iç iletişim çok önemlidir. Olumsuz düşüncelerden kurtulun ve kendinize inanmaktan vazgeçmeyin. Bunu yapamam yerine bunu yapabilirim demeyi alışkanlık haline getirin. Küçük hedefler koyun ve bunları başardıkça özgüveninizin arttığını göreceksiniz. Kendinize meydan okuyun ve her başarıyı kutlayın. Yeni insanlarla tanışmak ve farklı deneyimler yaşamak, özgüveninizi geliştirmenin en iyi yollarından biridir. Sosyal çevrenizi genişletmekten çekinmeyin. Vücut diliniz ve duruşunuz da özgüveninizi etkiler. Dik durun, göz teması kurun ve kararlı adımlar atın. Unutmayın, vücut dili bazen kelimelerden daha güçlüdür. Özgüveni yüksek insanlarla zaman geçirmek size de özgüven aşılayacaktır. Kendinize olumlu ve motive edici bir çevre oluşturun. Evet arkadaşlar, sizlerle özgüveninizi artıracak yedi temel maddeyi paylaştım. Şimdi özgüven konusunu biraz daha derinlemesine inceleyelim. Özgüven, beynimizin kendimize olan inancı ve potansiyelimizle ilgili algısıyla ilgilidir. Bu algıyı değiştirmek, bakış açımızı ve davranışlarımızı dönüştürebilir. Başarılı olduğunuz alanları belirleyin ve bu alanlarda kendinizi geliştirin. Güçlü yanlarınızı ne kadar iyi bilirseniz, özgüveniniz o kadar yüksek olur. Kendinize sürekli olarak olumlu ve destekleyici cümleler kurun. Unutmayın, düşünceleriniz gerçeğiniz olur. Yeni deneyimlere açık olmak ve konfor alanınızdan çıkmak, özgüveninizi artırmanın en etkili yollarından biridir. Bilinmeyen şeyler sizi korkutmasın, aksine bu fırsatları kendinizi geliştirmek için kullanın.
Sürekli sizi eleştiren veya olumsuz düşüncelere iten insanlardan uzak durun. Size değer veren ve destekleyen bir çevre oluşturmak özgüveninizi artırır. Hatalarınızdan ders çıkarın ve onları birer öğrenme fırsatı olarak görün. Hiç kimse mükemmel değildir ve her hata sizi hedeflerinize bir adım daha yaklaştırır. Özgüven, geliştirilebilen bir beceridir. Bu teknikleri hayatınıza uygulayın ve kendinize inanmaya başlayın. Unutmayın, siz her şeyi başarabilecek güce sahipsiniz. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.